Yakın zamanda yapılan bir araştırmanın yakıcı sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ gibi üniversitelerimizin bilgisayar mühendisliğinde okuyan öğrencilerle yapılan bir araştırma bu. Sonuç gerçekten kahredici. 165 öğrenciye soru soruluyor. 165 öğrenciye. Bunlardan tam 152'si Türkiye'den gitmek istediğini söylüyor. Daha da enteresanı 130 tanesi bir daha asla geri dönmeyi düşünmem diyor. Ya bunlar Türkiye'nin gözbebeği kuruluşlar. Bu öğrenciler Türkiye'nin en başarılı öğrencileri. Bu öğrencilerden 130 tanesi bir daha asla dönmem diye düşünüyorsa bu ülkeyi bu hale getirenlerin herhalde kendini şöyle bir sorguya çekmesi lazım ya. Biz nerede hata yaptık da bu ülkenin insanlarını kendi vatanından soğuttuk diye bir düşünmesi lazım herhalde. Yerli diye diye, milli diye diye bunu yaptılar yani. Yerli diye diye, milli diye diye her alanda ülkemizde yerli ve milli krizler çıkarttılar. Şu anda Türkiye'nin yerli ve milli bir eğitim krizi var. Şu anda Türkiye'nin yerli ve milli bir adalet krizi var. Yerli ve milli bir ekonomik krizi var. Ve bunun da tek sebebi var, tek sorumlusu var. 2017'de, 2018'de bütün sorumluluğu, bütün yetkiyi kendi üzerinde toplayan Cumhurbaşkanı bu ülkenin içine düştüğü durumunda tek sorumlusudur. Kaçamaz. Sorumluluğu başkasına yıkamaz. Bütün yetkiyi tek elinde toplayan problemler çıktığında sorumluluk için sağda solda başka adresleri gösteremez. Eğer ülkemizi ileriye taşıyacak gençlerin hayalini başka ülkeler süslüyorsa bu ülke asla orta gelir tuzağından kurtulamaz. Senelerdir uyardığımız bu tuzağa maalesef ülkemiz nihayetinde düştü. Bu yönetimin aklıyla buradan çıkabilmesi de mümkün değil. Liyakatın yerini sadakatin aldığı bir ülkede siz ağzınızla kuş tutsanız başaramazsınız. Mümkün değil. Peki bu ülkenin gençleri ne istiyor? Gençlerimizin istediği çok net. Gençler özgürlük istiyor. Gençler adalet istiyor. Gençler refah istiyor. Gençler kaliteli bir hayat istiyor. Gençler batıdaki, ilerleyen Asya'daki akranlarıyla benzer imkanlara sahip olmak istiyor. Gençler liyakata değer verildiğini görmek istiyor. Gençler seslerinin duyulmasını istiyor ya. Özü bu. Bizi duyun diyorlar. Ama gençlerin susturulduğu, konuşturulmadığı, gençlerin konuşmaktan korktuğu bir ülkede sorunların çözümüne başlayamazsınız. Problemi, hastalığı teşhis etmiyorsanız, teşhis edilmesine, konuşulmasına izin vermiyorsanız o sorunları çözemezsiniz. Tweet likelayınca, fikrini söyleyince başıma bir iş gelir diye bizim gençlerimiz korkuyor şu anda. İktidarımızın ilk 90 dakikasında ifade ve basın özgürlüğünün güvencesini vereceğiz. Yargının talimatla işlemesine de son vereceğiz. Bakın ilk 90 gün falan demiyorum. İlk 90 dakikada yapılacak işler bunlar. İnanın bu kadar kolay. Sorunun özünde zihniyet var. Zihniyet değiştiği anda bu ülke toparlamaya başlar. Ülkeyi yöneten zihniyet değiştiği anda ülke derin bir nefes alır. Ayağa kalkar ve emin adımlarla yarınlara doğru koşar.